Ya ben sakat değilim. Ya değilim. Ya yardım edin. Ya yardım edin ne olur.
Defne. Defne iyi misin? Defne.
Ayağa kalkmak istedim sadece.
Yavaş. Dikkat et. Yavaş. Ya tabii ki kalkacaksın ayağa. Ama niye acele ediyorsun ki?
Ya belki aylarca böyle kalacakmışım. Ya bacağıma demir takacaklar. Çok çirkin olacağım.
Saçmalama Defne. Ya bacağınla güzelliğinin ne alakası var? Hem sen çok güzel bir kızsın.
Güzel miyim gerçekten?
Sana yiyecek bir şeyler aldım canım.
Şey, ben Defne'ye geçmiş olsun demek için gelmiştim. Çıkıyordum şimdi.
Ya kal biraz.
Serkan Songül'ün durumu kötü demişti. Nasıl şimdi?
Aynı.
Ya.
Yazık.